Uzun bir aradan sonra
Evet, başladık uzun bir aradan sonra dediğiniz gibi.
Kolombiya Kolombiya.
İnşallah ben de başlarım.
Bilal44 Horses Adam Souza, Adam Souza dualarla başladı.
Adam olmayan Souza.
Yok.
Ben ona öyle diyorum.
Allah.
Gol erken geldi.
Adamsız Souza.
Kazanan surat.
Souza'ların suratı çek. O ne lan?
Hadi.
Wendel golü geliyordu ha.
Ya abi vursana ya.
Nereden gol oldu lan?
<laughs>
Nereden gol oldu ya?
Nereden vurdu ben de anlamadım ya.
Nereden burada?
Nereden vurdu lan? Dur bakayım. Direkt kornerden mi oldu? Ne oldu?
<laughs>
Adam Souza'nın öyle ilginç golleri var. İlk golün yine enteresan oldu.
Ya top ayağında değil, adam hareket yapıyor. Aa.
Bilal sinirlerini aldırmış şekilde oynuyor bugün. Çok sakin.
Evet evet. Bugün sakin, sessiz ve uyumluyum.
Evet.
Çok güzel.
Direkler. Adam Souza bir de senden uçan kafa bekliyorum önümüzdeki maçlarda.
Uçan kafa.
Aa, yanlış.
O olmazsa olmazımız zaten. O ne lan? Kaleciyle mi uçan kafa yapıyor?
Sen yine bir çılgınlık yaptın.
Bu da ayrı bir sihirmiş.
Yine bir...
Hakem. Hakem.
Gördün mü?
Kaleciyle uçan kafayı gördük abi. Aha. O ne lan? Vay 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 vay.
Bir tamamlama. Abi yok.
Abi sen Kolombiya'yla da iyiymişsin sen ya.
Wendel.
Ne gerek var?
Wendel. Brezilya ya. Ya. Wendel. Bir Wendel.
Harbi Kolombiya'yla da tehlikeliymiş Bilal ya.
Kolombiya artık.
Ya vallahi hiç sorma ya.
Kolombiya iyi takım ya.
O rekor denemesi yapan arkadaş izliyorsa bizi buyursun gelsin çekelim. 67 gol atmış ha.
Onu kutluyorum bu arada.
60. <laughs>
O tanıyor musun Bilal? Yok.
Yok, tanımıyorum da kutluyorum yani hani.
Tanıyan yok. Oynayıp geliyor.
Burada dünya beşincisi var yani, onu geçmek yani kolay değil.
Abi 67 gol az değilmiş yani. Demek ki rekoru geçebilir.
Bana yaklaşmış bayağı. Oha.
Ama sen de fazla deneme yapmadan 70'i buldun. Birkaç deneme daha yapsan demek ki 80'e falan yaklaşırsın değil mi?
80
Yani en kötü bir 75 falan ben beklerim senden yani.
en kötü. 67 gol.
Beraberlik olur mu? Zor.
Zor. Bitti, zaman bitti.
Ne beraberliği abi. Fark açıldı. Gol atayım derken gol yedin abi.
Orada zaman bitmiş golü saydılar yani.
1-0. 0-1.
Bir acayip oynuyor ya. Seko oynuyorum ben, beni oyundan soğutuyor.
Adam Souza.
Sürekli böyle şey yapıyor. Uçan kafa atıyor.
Ne?
Sürekli. Şey side kick'te. Sürekli uçan kafa atıyor bana.
Jenerik goller.
İzliyor beni Seko bazen ya.
Ben de izliyorum bazen, bakıyorum. Aşağıda yazıyor.
Geçen biri beni bayağı bir yendi. Gerçi üstünlük sağladım ona ama kafa kafaya oynadık. Asif Ali diye. Güzel oynuyor diye. Yok. Şey ya.
Yabancı mı?
Pakistan.
Aşağıda yazıyor. Mavata süper side kick yazıyor. Ben giriyorum izliyorum bazen.
Ya yok ki oynayacak Türk yok abi. Olsa sabah akşam orada oynarım da yabancılarla da lagdan gına geliyor ya.
Ya.
Ya keyif al. Oo. O ne la?
Harekete bak, harekete.
İlk gol de kornerden geldi. Adam Souza işi klas gollerle uğraşmak.
Şey goller. Jenerik.
O adamı nasıl zıplattı lan öyle? O da değişik bir şey. Ben bunu oynuyordum daha çok. Hiç hafızada hiçbir şey kalmamış.
Abi ya.
Bunlar çok güzel oynuyorlar.
Atma şuraya.
Ve unutmamışlar yani.
Kolombiya'da iyiyim ben lan. Hadi.
Sen dünya beşincisisin yani. Oradan iyi olmak zorundasın zaten.
Uzun pas hemen. Ha geçmedi.
Abi nasıl çıkmaz ya? Ya.
Sıkıntılı.
Son anda.
Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun?
Brezilya'nın banana şutu var.
Bir de adam mesela yeniyorsun ya, diyor ki hep aynı golü atıyorsun bilmem ne. E aynı gol atıyorum da o aynı golü ben 5000 tane jeton harcadım belki uğraşmak için. O dediği aynı golü de başkaları yemiyor. Kurtarmayı biliyorlar yani. Sen de öğren yani, ne yapayım yani.
Sen de
Her oyunun bir açığı var yani. Ha bak mesela adam attı yani, oradan gol olur mu? Oluyor demek ki.
Oluyor.
Adam birden 2'ye 2 saniyede çıkıyor. 2 saniye sonra 3'e, 1 saniye sonra 4'e diyor.
Zaten o şeyleri kurtaramıyorlar diye ya da kurtarması zor diye o şekilde alıştırıyorsun kendini. E ne yapacaksın yani?
Olmadı.
Normal zaten yemiyor ki yani, kaleciler otomatik kurtarıyor ya.
Oha.
Sen de mecbur yani.
Side kick de mi abi?
Evet.
Onun taktiği var ya, başka türlü yemiyor zaten.
Yani. Ama uçan kafa attığın zaman çapraz falan işte oraları kurtaramıyor kaleci. Orayı adamı düşürmen lazım ya da önünde adam tutman lazım.
Ben onu şey yapıyorum. Korner çizgisinin oraya kadar gelip aşağı çekip vuruyorsun, falsoyla vuruyor ya, onu da yiyorlar.
Evet. Yer.
Abi sıfırdan vuruyorsun abi, yiyor.
Yer yer. Çapraz. Yiyor işte. Yani yapacak bir şey yok.
So, diğer türlü normal gol atmak çok zor.
Kendin de gol oldun lan.
Gördün mü?
Vallahi.
Nasıldı bile? Bak şimdi.
Bilal Kolombiya demeseydi miydik yoksa?
Yok, olan bir olsun ya.
Dengeli olsun değil mi? O gol güzeldi ama Bilal. <laughs>
Oo.
Kalecinin üstüne.
Evet abi. Skor 0-2'ye geldi.
Şey geldi maalesef. Gariban sevindiriyoruz ya biz burada.
Hiç uzatmayacağım abi.
Sıkıntı yok abi.
Direkt 5-0'da noktalayacağım.
Biz dünya dördüncüsü kim?
He?
Dünya dördüncüsü.
Adam sonra. <laughs> Beşincisi sensin ya.
Dünya dördüncüsü. İlk dört kim ya? Sen beşincisin tamam. Ama önüne dört kişi geçmiş ya.
Şu an bilinmiyor daha. YouTube
Bilinmiyor.
bilinmiyor onlar daha. Ah lan ayak.
Yok daha neler.
Ya zamanında değişsene.
Oradan da mı? Of of of.
Oo.
Olur mu?
Oldu.
Top geçti mi?
Direkten dönüyor bazen bile. <laughs>
Dönüyor abi. Bol bol da dönüyor. Allah var dönüyor.
Ya o taktik abi, o da taktik. Top geçti mi genelde oluyor. Bak bakalım.
Adam Souza'ya karşı her zaman iki farklı önde gideceksin. Yoksa her an değiştirebilir maç.
Her an her şey olabilir.
Bir gol atmam lazım hemen.
Yine değiştirebilir ama tabii biraz zor.
Acil.
Nerede nasıl deme, her an her şey olabilir.
Bana bir şey olmaz deme. Her an her şey olabilir. O topu kaptırmayacaktım Bilal. Şey Bilal diyorum.
İşte o topu
Alo.
Adem.
Siz neredesiniz?
2-1.
Oo.
Yüksek mi?
Kötü top yapıyor.
Erken yedin.
55 saniye.
Saniyeyi kolluyorsun ha.
Olur olur, bu akşam pek kimse yok. Zaten 4'ten 5'ten sonra geliyorum ben.
Bomboş. 3 geliyor.
Ha.
Gol. Evet, skor 1-2'ye doğru gidiyor ha.
Ne alaka? Marmaray'da mı?
Kaza olmazsa.
Belli olmaz abi. Vallahi belli olmaz.
Evet, saniye uzun bence de. Belli olmaz.
Souza'ya çok şey yapamıyorum ya.
Peşin konuşamıyorum diyorsun. Of.
Evet, hiç sorma.
Siktir ya.
Bu iyi oldu. Bilal için iyi oldu bu.
Şu ne zaman attı ya? 2 dakika telefon.
Bir anda gol oluyor. Aha.
Ya.
Vay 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 vay.
Tabii ya. Nasıl o benden hızlı koşar ya?
Ulan.
Hadi be.
Ama vuramadı.
<laughs> Atamıyorsan niye bari? <laughs>
Ye bari bir işe yarar. Dünya beşincisinin hezimeti. Dünya beşincisi yeniyoruz biz burada ya. Doğru mu?
Olur mu?
Olur mu? Olur.
Ulan hakem. Gel.
Allah razı olsun. Sen de bana çalışıyorsun.
Hop.
Oo, golü. <laughs> Evet, jetonu hazırladım.
Oo! Bırakmıştı ha, jeton atayım diye hazırlanmıştı bırak.
<laughs>
Bu nasıl? <laughs>
Vallahi dur bakalım.
İzleyelim mi?
Çok enteresan.
Valla orta sahadan harbiden.
Orta sahada. Hop tam yayın önünden.
Bir de falso verdim ya son anda.
Vallahi aynen. Vallahi aşağı doğru çekti, gördüm sonra.
Demek 2-2 olsa
Vay be.
2-2 olsa demek ki yenecekmişsin.
uzatma.
Böyle şeyler olursa Bilal'e olur zaten, hiç şaşırmam.
Ya bana olur abi o yüzden.
Sürpriz olmaz yani.
Yani sürpriz olmaz hem de yani yapacak bir şey yok.
1-2.
Neyse şeref gol şeyimizi, galibiyetimizi aldık.
Evet.
Neyse abiler görüşürüz, Allah'a emanet.
Eyvallah.
Nereye?
Eyvallah, görüşürüz.
Kapışmayacağım mı? He?
O da maç oynayacaktı.
Gelenlerle. Ha, yok işte bu hafta yapacak şey yok. Havalar ısınıyor artık, oyuncu zor bulursun bunları.
Zaten makine gitti.
Ne?
Makinenin ekran gidiyor.
Yine mi?
He.
Niye kardeşim, yapacak bir şey yok. Görüşürüz, kendine iyi bak kardeşim.
Ya senin de, direğinin de, ananın da, avradının da.
Balon.
Bayramda
Vallahi. Neyse.
Hadi be.
bir gol çok şey değiştirir. Psikolojik üstünlük olan topuk pası olmadı. Aha!
Ya ben çıktım.
Ulan bir o kaptı bir o. Aa yine kaptı.
Aa!
Vallahi ekstra bir gol oldu ha. Bir o kaptı bir o.
Ekstra bir gol. Güzel bir gol.
Bir o kaptı bir o.
2-2'ye mi gidiyor?
Lan!
Ya oğlum ne yapıyorsun sen?
Durmadı ya.
Ne saçma iş.
Niye durmadı orada?
Ben de anlamadım ki.
Koşarak gitti ya. Fren tutmadı.
Frenleri.
Aslında hemen şiga
Ya zor bela gol atıyoruz. Şu yediğimiz gollara bak.
yapıp şey yapabilirdin de kalenin önüne. Öbür türlü durmuyor ya.
Ya bir çekil amına koyayım ya.
Ona lan.
Hadi be. <laughs>
Vallahi tarihi gol olacaktı o da.
Oo.
Direkt çekti.
Giriyorum atacağım. Erken. Of. Bir voley.
Ya
Zidane.
Gerçekten mükemmel bir gol.
sikerim böyle maçı ya. Amına koydum.
1-3.
Aleykümselam dayı.
3, 4, 5.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Ya hep mi bana denk gelir böyle saçma sapan işler ya?
1-3. Hadi 1-3. 1-4, 1-4.
Daha bitmedi.
1-3. Az önce yenilmeseydik 4 0-4 tamam.
Yani gerçekten ekstra bir gol oldu, evet.
1-3 mü? 1-3.
Kendi kalesine attığı gol çok saçmaydı ya.
Ya o saçmaydı. Direğe değen top.
Orada şeymiş. Direkt pasa bassan olduğu yerde durup herhalde verirdi topu geri de.
Yani çok enteresan ya.
Yani enteresan. Gitti kendi kalesine attı koşarak golü.
Ya nereye atıyorsun oğlum?
Abi orada ayağını nasıl sokmadı ya?
Nereye atıyorsun? Nereye? Geri zekalı.
Aha.
Orada mıyım ben ya?
Uf.
Ya sabır, ya sabır.
Çok.
1-4'e doğru gidiyor.
Zaten bilerek şut çekiyorsun ki 80'e tamamlayayım değil mi?
Son maçlar. Teksin.
O da bir taktik.
Futbol mu çekiyorsun abi?
Abi adamlar prof oynuyorlar, ne yapalım? Adam da haklı abi.
Ya
Ya sen öyle diyor.
İyi kurtardı ha.
10 numara oynuyorum yani.
Kaleciyle beraber.
Ne bekleyeceğiz?
İkisi de aynı yere kaydı ama.
Olmadı kurtulalım.
Gösterir buraya, yok göstermiyor.
Değil mi?
Ne diyeyim makine var ya.
O ne lan?
Lan.
Kendi kalesine atıyor.
Değişik fantaziler mi deniyorsun? Ne yapıyorsun? Adamı soracağım.
Kale. 1-4.
Bence atan bitirir. İyi kurtardı son anda.
ay senin.
Defans.
Nereden aldın oğlum ya?
Yok daha neler.
<laughs>
Ya nereye gidiyorsun oğlum? Sen nereye gidiyorsun ya?
Hadi be. İlk defa
İlk defa uzatmalar göreceğiz. Ne diyorsun sen be? Vallahi güzeldi.
1-4.
Ters köşe ya.
Bu oyun beni kanser edecek. Yemin ederim kanser edecek.
1-4.
Amına.
Şimdi maç vermeseydik 0-5 değil mi?
Bir mucize gerçekleşir mi? Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bu ne oğlum, uçan kafa uçan kafa.
Oo patron hoş geldin.
Antrenmanda mısın?
Olmadı ya. Niye? Niye çapraz yap?
Yok hali yok zaten ya.
Hoca.
Kafana göre takıl.
Heh. O ne lan?
Ya oğlum bir geç ya, bir geç ya.
O ne lan? İyi kaptın ya. Geliyor. Gol kokusu alıyorum. Evet. Ben yanılmam.
Evet. 1-4.
Abi kol koku, doğru kokuyu almışsın.
2-4. 2-4 mü olacak?
Belli olmaz, daha zaman çok abisi.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah sağ olasın dostum.
Kolaysa başına gel.
Stronghold.
Eyvallah dostum.
Şimdi
<laughs>
Evet, Bilal'i çekeceksin.
Evet.
1-4.
Bilal'le yarım kalan bir hesap vardı.
Bilal, yaparsın abi.
1-4. Yok mu lan burada adam?
Çırpınma, çırpınma. Rahat dur.
Orada adam yok mu lan?
Orada kendini bırakacaksın bana.
Rahat dur.
2-4 mü olacak?
Anladın mı?
<laughs>
Tamam. Ben gerekeni yapacağım. Benim merhametime kal bura.
Bak bak bak.
O ne ya?
Oo.
Bir daha. Bak.
<laughs> Gel oraya pas attım. <laughs> Ama olmadı. <laughs>
Vallahi bu videoyu izleyin derim abi. Mükemmel goller attı adam sonra.
Tekrar oraya pas attım ama olmadı. <laughs>
Uçan kafalar, voleler. Kornel'den gol.
Van Persie.
<coughs> Yok yok.
Bilal'e bak ya.
Ama
Bilal.
her zaman Vinsini yapar.
Organize bir oyun oynanıyor.
Maçı çevireceksin he.
Bilal her zaman Vinsini yapar abi.
2-4.
Yapar değil mi?
Birisini yapar abi.
2-4 mü olacak?
2-4. 4-1'den yenilen adam diyeceğiz sana yoksa.
Allah Allah.
Olur mu olur abi, maçta var yani. Karşında senin Bilal 44 var.
Oo, şimdi buradan bir sana bir...
Öyle bir şey yaparsan abi.
Abi 2-4 oluyor.
Roberto Carlos.
Ne yapıyor?
Oradan atacak. Oh.
Ya denedim yani hani. Ya çıkarsa dedim.
Evet.
Vay be.
2-4.
2-4.
Valla birkaç maç da öyle saçma sapan kazandım yani.
2-4 demek abimin 3. jetonunu attırmak demek. Sen şu anda büyük bir şey başardın.
Evet doğru doğru.
Adam 3 jetonla bir ay oynuyor be.
Ha lan.
He ya doğru doğru.
Vallahi karşısına 2 tane kek alsa var ya.
Doğru doğru.
Çek.
Tamam bir sene oynar yani.
Valla doğru. Bir sene oynar.
Yok demez yani ha. Sabah akşam yener.
3.
Tecmo World Cup 98 Adam Souza Show.
Ya nereye gidiyorsun oğlum? Ya nerede oğlum benim
Al.
Of of of.
Al abi al.
stoper ya?
Başlar lan.
Başla başla.
Adem bu huyunu severim abi. Hep şey böyle fantastik goller atmaya çalışıyor. Hani benim gibi. Normal gol yok.
Yok.
Gidiyorum ya kalenin ağzı bomboş atmıyorum. Adama geri pas veriyorum. <laughs> Atıyorum ya. İzledin mi? Böyle de geldim.
Başladı.
<laughs> Adam orada ne sinirleniyor biliyor musun? Of of of.
Aa, artistler gidiyor lan.
O artisti yedireceğim ona.
Uçak kafa golü at dedim. Ne yaptı biliyorsun? Maç uzatmalara gitti. Gitti uzatmalarda uçak kafa golü attı. Beni kırmadı. Yani. Yapıştır. Orada kendini Bilal'e bırak.
Sen o artistlikleri ben...
O da kendini
Sen dünya beşincisisin he?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam hocam. Hayırdır?
Hocam.
Hayırdır hocam?
Sesin dışarı kadar geliyor Hacı abi ya.
Hayırdır hocam?
Oo Ahmet abi hoş geldin.
Ahmet Hoca.
Daha iyi abi.
Ne yapıyorsun?
Daha ya.
Daha mı iyi?
Gol olur.
Bilal rövaşata yap.
İyi şişirmişsin.
Vallahi.
Rovaşa'da denk gelirse yapacağım abi.
Rejim bozuk.
Rejim, rejim ya.
<laughs>
<laughs> Yeme ye abi, bu dünyada başka ne yapalım?
Yemeye başladım.
Kıt kıt nereye kadar? Değil mi? Öyle değil mi? Yani.
Oo.
Bak. Hacı abi.
Bak, parasını.
Tabii canım. Kıt kıt nereye kadar?
Tamam o artistlikleri yedireceğim ben sana da.
Kime bırakacak?
Senin belli oluyor paran yok.
Aha.
Şu ağzına kadar.
Maşallah de oğlum ya.
Düşürme. Kırmızı mı?
Nazar değdirme. Çek.
Çok uzak ya.
Ağzına kadar gelecek
3-4 mü olacak?
Çıkıyor arada.
<laughs>
Arada geri çıkıyor. <laughs> Suyu niye içiyorum?
Adama verdin direkt ya.
Sen de başlamışsın su içmeye. Yavaş.
Ne olacak?
Yavaş yavaş. Sen de büyütürsün.
Su içmeyen adam mı var abi?
Sen kapağı çıkarmıyorsun değil mi? Ucunda bırakıyorsun.
Tabii tabii onu çıkarmayacak. O orada duracak, o düşmesin.
Sen rahat ol.
Tabii. Bu akımı ben başlattım abi. Bundan sonra herkes su içecek.
Hayatın yalan hocam.
Vay Kerem.
Hadi be.
Nasıl bir şey var burada?
Hani oğlum mesaj atmadın yine?
Aa, şey, hacı arkadaş
He? Hiç mesaj atmıyorsun ha.
Hadi.
geldi.
Neredesiniz? Ne yapıyorsun?
Bunlar içeride bir haber bitirdik. Benim çok eski üstadlardı.
Ha.
Ben daha bacak kadar çocuktum, onları izliyorum.
Nerede abi? Nerede bu?
İçeride.
Gel oyun oynayalım.
Kale boş değil miydi lan?
Şey, baba çağıracaksın. Gel, gel baba oynayalım.
Hadi bir şeyler oynuyor. Bir şeyler oynuyor. Boş bırakmayalım.
Ya bir geç ya. Kaçıncı bu atış ya? Yeter ya. Kaç kere geçeceksin?
Direkt biçti. O da biçti. Biçen biçene.
Gitti.
Ya.
<laughs> Ne oldu?
Uzatmalar ama yine Bilal'de başladı.
Bilal'de başladı.
Avantaj Bilal'de. Bakalım ne olacak. Adam Souza'ya sakın topu verme. Hiç tavsiye etmem.
Değil mi?
Hiç tavsiye. Biter bu iş. Ulan.
Aa.
Kornel ol bari.
Korner oldu lan.
Bu kornel demek gol demek.
Öyle mi? <laughs> Geliyor.
Ya.
Geliyor.
Yapma Bilal.
Artistik bir gol.
Artistlik yeme. Uf, gördün mü abi?
Bir olsa penaltıya mı kalıyor kanka?
Evet.
Seni güldüreceğim seni dur ya.
Al o topu.
Seni var ya sonsuza dek.
Biz ona güleceğiz şimdi hep beraber. İki uzatmada da Gürcan kaldı.
Oo. Güzel miydi? Son jetonunda he.
Tebrikler beyler.
O zamanını nerede bitirdiğini gördün değil mi?
Elinize sağlık.
İçeriye sokmadı beni.
Tebrikler.
Bak bak bak.
Bitti değil mi abi?
Bitti maalesef.